Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Sektörü ve sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu hafta sizlere Bursa'dan ECOBOR firmasından sesleniyoruz. Tanıyabilir miyiz sizleri?
E, İsmim Samet Özbaylar. Ege Üniversitesi Ziraat Mühendisliği mezunuyum. Firmamızın da teknik müdürü.
Harika. Ecobor'un kuruluş hikayesini ben sizlerden dinlemek istiyorum izleyen izleyicilerimiz için.
Evet, ECOBOR isimli ürünümüz on üç yıllık bir Ar-Ge çalışmasının sonucunda ortaya çıkan bir ürün olup birçok sebze, meyve, tarla bitkileri, süs bitkilerinde kullanılmakta. İçeriğinde bor isminden de anlaşılacak olduğu üzere ki onun da değişik bir formülasyonu.
Evet.
Piyasadaki bor içerikli ürünler binde bir oranında bitki bünyesine giriş yaparken bizim gelişmiş, geliştirmiş olduğumuz formülasyonla yüzde beş oranında giriş sağlıyoruz. Borun dışında da ürünümüzde çinko, fosfor, amino asit, yüzde kırk beşlik organik madde ve nitrat azotu da bulunmakla birlikte bitkinin ihtiyaç duymuş olduğu bütün besin elementlerini birebir karşılamaktadır.